Biz Naim arkadaşımla Çiçekpınarlıyız. Kızlarım burada doğup büyüme. Güreşe çok meraklılardı bunlar. O arada Aslan Seyhan'la tanıştılar. Güreşe başladılar orada.
Balıkesir'de Güreş Eğitim Merkezi'ni kurduk. Biz bir Kemal diye bir kardeşimiz de yanımızda. Bir iki ay sonra 3 tane kız geldi. Dediler ki biz güreş yapacağız. Ben dedim buyurun gelin. O zaman tabii çok sıcak bakmıyordum yani bayan güreşine ben. Geldiler, dedim ki işte minderin şu köşede yapın dedim ben. Yani öyle. İşte 10-15 gün sonra baktım Yasemin bir şeyler yapıyor yani iyi, yani halata çıkıyor işte bir çekişte 50 tane şınav çekiyor, işte 100 tane mekik çekiyor falan filan.
Ben dedim o kızım güreşçilikten, bayanlardan güreş oluyormuş mu dedim. Öyle deyince tabii Aslan Seyhan'ın o zamanlarda onlar yeni çıkmış. Biz bilmiyoruz tabii bu işe 2000'de 10'larda. Bayanlardan güreşler yeni çıkmış falan. Öyle deyince tabii dedim, eğer yaparsan yap dedim. Ben de dedim senin arkanda tam destek
Etraf aykırı geldi, bayandan güreşçi olunur mu diyerekten o yönden çok aykırı geldi ama ben o kadar aykırı değildim. O kendisi istiyordu, isteyerek yapıyordu. Biz de destek veriyorduk. Babamla ben destek veriyorduk. Yani karşılığını gördük de. Sağ olsun onun sayesinde herkes gördü. Demek ki bir bayandan bir güreşçi olunabiliyor diyerek.
Birebir antrenmanlara başladık. Şu olacak, bu olacak falan filan. Yasemin benim istediğim hem ahlaki yönden hem fiziki yönden mükemmel bir çocuk. Dedim ki sen şampiyon olacaksın dedim. Güldü bana. O zaman üniversite 1'e gidiyor. Dedim senin hayatını güreşten kurtaracaksın.
geleceği olsun, bir iş sahibi olsun diyerekten bu güreşi başlattık. Buna başlatınca ondan sonra şampiyonlukla arka arka sıraya geldi.
Yasemin şu anda güreşin en tepesinde ve güreşi en iyi bilenlerden birisi. Yani bu erkek sporcular kadar da güreşi çok iyi biliyor ve artı BESÜ mezunu. Yani çalışma sistemini de biliyor. Yani vücut anatomisini de biliyor. Yasemin tek kondisyon olarak iyi hazırlayacaksın. Motivasyon olarak iyi hazırlayacaksın.
Kız çocukların önünü açtı. Onun önünü açtı, hem bir de onları da savunuyor da. Yani destek verin, yardımcı olun, bu iş burada kalmasın diyerekten çok destek yapıyor.
Yasemin'in güreş yapması bizim kız çocuklarımın ufkunu açtı. Çocuklar daha merak sardı. Bir Yasemin ablaları gibi olmak istiyorlar. İnşallah böyle mücadele edecekler yani.
Teyzesi gibi olmasını istiyorum. Okumasını istiyorum. Elimden geldiği kadar da çocuklarıma destek gösteriyorum okuması için okul hayatında. Yazın mesela güreşe gidiyoruz. Teyzesi gibi o da güreşi öğrensinler. Evde de zaten güreşiyorlar, şey yapıyorlar. Yazın güreşe gönderiyoruz. Öyle devam ediyoruz. İnşallah teyzesi gibi başarılı olurlar. Ben okumadım. Sonradan belli bir zamandan sonra insanın kafasına dank der ya. Aynı o şekilde. O ortaokula giderken biz tabii cahiliz. 14-15 yaşındayız. Ne bileceğiz? Ondan sonra anne rahatsız. Anne rahatsız olunca anneye bakmaya başladık. Anneye bakınca sonra dedim sen dedim oku. Sen devam et dedim kardeşime. Sen dedim bu sıkıntıyı çekme. Biz yükleniriz. Şey yaparız. O da tamam dedi. Onun karşı gösterdi yani. Okulunu bitirdi. Doğru düzgünce beden öğretmenliğini, güreşi hayatına devam etti bu şekilde.
Güreşe ilk başladığımda çevremdeki insanlar tarafından birçok tepki aldım. İster istemez çünkü toplumumuzda kadın güreşin bilincinde çok fazla değiliz. Hani toplumumuz çok fazla kadın güreşini bilmiyor ve benimsemiyor. Tabii o zamanlarda dereceler vardı başka sporculardan tarafından ama şampiyonluk yoktu. A milli takımda büyükler kategorisinde şampiyon olan güreşçimiz maalesef yoktu. Ama ilerleyen zamanlarda bana birçok eleştiri yapmalarına rağmen ben hiçbirine kulak asmadım. Kulaklarımı tıkadım ve sadece hedefime odaklandım. Dedim bunlar gelip geçici, ben de başarılı olduğum sürece beni alkışlamak zorunda kalacaklar diye düşündüm. Ve nitekim de onların beni eleştirmeleri, işte benim giydiğim mayoya örf ve adetlerimize uygun değil olarak bir köşe yazarlarının yazıları oldu. İşte bunları çok kulak arkası ettim, hiç umursamadım. Nitekim de bu olaylar beni daha çok hırslandırdı. İlk 2016 yılında Avrupa şampiyonu oldum ve Türkiye Cumhuriyeti'nde kadın güreşinde bir ilki hem kendim yaşadım hem de ülkeme yaşattım. Bunun arkasından 2017, 2018 ve 2019 yıllarında Avrupa şampiyonluklarım oldu. Tabii bu Avrupa şampiyonlukları bana yetmedi. Bunun yanında 2017 yılında ilk kez yine Türkiye Cumhuriyeti tarihinde kadın güreşçi olarak bir ilki daha yaşadım ve dünya şampiyonu oldum.
2017'de önemli bir tarih çünkü hiç unutulmayacak bir an. Çifte mutluluk, gazeteler, televizyonlar çifte mutluluk dendi hep. 2017'de Yasemin ilk dünya şampiyonasında finale kaldığında zaten tarihe geçmişti. Çünkü ilk finale kalan sporculardan biriydi.
Evet.
Ve günün son karşılaşması. Yasemin Adar geliyor. Fransa'nın başkenti Paris'te Dünya Güreş Şampiyonası'nda kadınlarda 75 kilo finali. Sporcumuz Yasemin Adar işte ekranlarınıza yansıyor. Kırmızı mayoyla Yasemin Adar, mavi mayoyla Vasilya Marzaliuk altın madalya mücadelesinde Yasemin Adar minderde.
Her anlamda Yasemin için çok önemli bir akşam.
Ben de gitmeden önce aslında gitmeyecektim. Sonradan dedim ki gideyim. 2017 Fransa'ya giderken arabayla gittim tabii ben oraya. 35 saat. <laughs> 7 tane ülke geçtim. Ve hiç uyumadım çünkü yetişemeyeceğim korkusuyla.
Oraya gittiğimde Yasemin'in kilosunun üçüncülük, beşincilik müsabakası yapılıyordu. Ve ben evlenme teklifi yapmayı karar verdim.
Kadınlar 75 kiloda altın madalya mücadelesi. Yasemin Adar 5-4 önde Marzalyuk karşısında. Çok dikkatli olması lazım. Son saniyelere önemli bir avantajla giriyor şu anda Yasemin Adar.
Hadi Yasemin. Evet.
Son 10 saniye artık.
10 saniye.
İşte dünya şampiyonu.
Süpersin.
İşte Yasemin Adar.
Yapma. Yapma.
Tek daldı rakibi, karşılığı verdi boyundurukla. 5 saniye daha dayan.
Bitti. Bitti.
Arkasından kollarını dalladı ama başı aşağıda.
Bitti o iş. Hadi Yasemin.
6 dakika doluyor ve büyük bir sevinç yaşıyoruz.
Evet. Aferin.
Yasemin Adar dünya şampiyonu.
Dünya şampiyonu. Harikasın Yasemin.
Altın madalya bizim.
Aferin. Süpersin. Harikasın. İşte şampiyon.
Dünya Güreş Şampiyonası'nda 75 kiloda Yasemin Adar gözyaşlarıyla kutluyor dünya şampiyonluğunu.
Hissediyordum Yasemin şampiyon olacağını ve ben oraya evlenme teklifi etmeye gittim.
Süper.
Greco-Romen stilde 85 kiloda altın madalyanın sahibi oldu. İkinci gün Rıza Kayaalp altın madalyanın sahibi oldu.
Evet, evet. Şunu izleyelim.
Yasemin Adar altın madalya kazandı ve hayatının sürprizi işte evlilik teklifi.
Erdem bir şey yapıyor. Evet, Erdem golü attı.
O da onun için yine unutulmayacak bir an oldu Yasemin Adar için.
Evet. Kutluyoruz.
Kabul etti.
Evet. 10 numara oldu.
Mutluluklar diliyoruz.
Evet. Mutluluklar diliyoruz. Evet.
Allah tamamını erdirsin.
Benim kadın sporculara, yani kadınlara vermek istediğim bir mesaj var. Hiçbir zaman yılmadan, pes etmeden kendi hayalleri için mücadele etmeye devam etsinler. Bir amaçları olsun ve bu amaçları doğrultusunda etraftan gelen baskılara rağmen o amaçlarından hiçbir zaman ayrılmasınlar ve her zaman en yükseği hedeflesinler.
Yasemin orada Avrupa Şampiyonası'nda, Dünya Şampiyonası'nda kürsüye çıktığı zaman, hatta ben onun maçlarını izleyemiyorum, ağlıyorum. Yani bilhassa o kürsüye çıktığı zaman şu anda bile duygulandım.
İstiklal Marşımız.
Yani kendim oraya çıkmış kadar mutlu oluyorum.
Bu zamana kadar elde etmiş olduğum birçok madalya var, birçok başarı var. Akdeniz oyunları, İslam oyunları şampiyonlukları, Avrupa oyunları şampiyonlukları, dünya şampiyonlukları ama sadece benim alamadığım tek bir madalya kaldı. O da olimpiyat madalyası. Şu anki hedefim tabii ki de olimpiyat madalyasını alıp ülkeme tekrardan bir ilki yaşatıp o duyguyu, o mutluluğu, o hazzı tekrardan yaşamak istiyorum ve kadının ne kadar güçlü olabileceğini Türkiye Cumhuriyeti'ne ispatlamak istiyorum. O yüzden de 2020 Tokyo Olimpiyatları benim için çok önemli.
Ve işte Yasemin Adar'ın ismi anons ediliyor. Yasemin Adar 3. kez olimpiyat oyunlarında. İşte sporcumuz ekranlarınızda. Kendinden emin adımlarla mindere doğru ilerliyor. Bronz madalyayı kazanırsa sporcumuz kadınlarda güreşte olimpiyat oyunlarında ilk kez madalya kazanan sporcumuz olacak. Yasemin Adar ilk bronz madalya için, ilk madalya için yükleniyor. Harika bir boyunla, harika bir boyundurukla attı. Sonrasında kürsü köprü durumuna getirdi. Niye skorboarda hiçbir şey yansımadı? Üstünlük sağlama çabasında sporcular birbirlerine. 2-0 öndeyiz. 2 puan yazıldı. Müthiş bir kırıştı. 76 kilo müsabakasında güreş koldan yakaladı, bırakmıyor Yasemin. Diğer omuzdan da yakaladı, attı, harikasın. Bitir şunu güçle, tuşla bitir. Yükle, yüklen, yüklen Yasemin, tuş. Bronz tuşla geliyor. Müthiş an, tarihi an. Bronz madalya. İşte bu büyük sevinç yaşanıyor. Kadınlarda olimpiyattaki ilk madalyamız Yasemin Adar'la geliyor. Yıldırım gibi çöktü adeta rakibinin üzerine Yasemin Adar. Büyük sevinç yaşıyor sporcumuz. Olimpiyat tarihinde ilk kez kadınlarda kürsüde yer alacağız. Boynumuzda bronz madalya.
Kızımız Türkiye'ye bir örnek olaraktan ben devamlı maddi manevi olduğu kadar ben destekliyordum yani.
2020 Tokyo Olimpiyatlarında bronz madalya kazandım ve bu Türk kadın güreşinin tarihinde ilk defa bir madalyayla dönüyorum. Çok mutluyum, çok gururluyum. Hatta bu olimpiyat benim için çok bir başkaydı. Dediğim gibi ilkleri yaşatan bir kadın olduğum için ilk madalyayla geldim. Eminim ki arkadan gelecek olan arkadaşlarımız başarımızın üzerine başarı katacak.